Herkese merhabalar arkadaşlar. Falkolog kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 15-22 Ocak haftası Boğa burcunu neler bekliyor? Bugün buna bakacağız arkadaşlar. Sevgiyle, huzurla, sağlıkla, şifayla dolu bir hafta bizleri bulsun arkadaşlar. Ama öncesinde şöyle bir genel olarak baktığımız zaman Boğa burcunu neler bekliyor? Gökyüzü açıları bize neler söylüyor? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu hafta gökyüzü açıları Boğa burcu için akraba, kardeş ilişkileri ya da yakın çevrelerle bir takım fikir anlaşamamazlığı, bir takım sürtüşmeler olabilir diyor. Bunlara dikkat edin diyor sevgili boğalar için. İletişim. Bu hafta Boğa burcunun yeni iş planları ya da atılımlarının olacağı bir hafta olacak sevgili boğalar için. Bu hafta hangi mesleklere atılırlarsa daha başarılı olacaklarını şimdi söylüyorum arkadaşlar. Bu hafta internet, yani internet iletişim, satış ve pazarlama, yani internet üzerinden online olarak iletişim, satış ve pazarlama bölümünde olanlar ya da bu hafta bu bölümlere işbaşı yapacaklar ya da iş başvurusu yapacaklar olanlar bu hafta şanslılar. Bu hafta bu işleri tercih edip bir başvuru yaptığınızda ya da yeni bir işbaşı yaptığınızda bu hafta nasıl yapacağınız başvurular bundan sonraki haftalarda güzel olarak yorumlanıyor. Yani bu hafta başvuru yaparsınız bu bölümlere, gelecek haftalar daha iyi olacaktır sizin için sevgili boğalar diyoruz. Ve bu hafta sizin için iş olarak şanslı bir haftadasınız. Gökyüzü açılarınız bu hafta sizi şans olarak destekliyor olacak. Yeni bir eğitim alanında yeni bilgiler edinmek istiyorsanız, bir şey için eğitim, mesela güzellik sertifikası almak için bir eğitim almak istiyorsunuzdur. Ya da ne bileyim başka eğitimler için bir eğitim almanız gerekiyordur. Bu hafta bunlara yöneleceğiniz bir hafta olacak sevgili boğalar. Hemen şunu da geçmeyelim. Şimdi ayın ocağın 22'sinde kuzey ve güney ay düğümleri sizi etkiliyor arkadaşlar. Yani ay düğümleri yer değiştiriyor. Siz bu yönde nasıl etkileneceksiniz? Salı günü itibariyle yaşayacaksınız bu ay düğümlerini. Bu ay düğümü sizi 1,5 yıl boyunca ilişkilerde, hem ilişkilerde hem ortak ilişkilerde sizi ortak ilişkilerde iyi yönde, şanslı bir yönde sizi etkileyecek. Yani 1,5 yıl boyunca yeni başlayacağınız ilişkilerde istikrarlı olursanız iyi bir sonuç, evlilik ya da daha uzun yıllara gidecek ilişkiniz ya da bir ortaklık yaparsanız salı günü itibariyle bu 1,5 yıl boyunca destekleneceği için ortaklığınız ileriki seviyeye, daha da çok ortaklıklara gidebilir. Planlı bir şekilde olursanız ve yaptığınız işte, meslekte istikrarlı olursanız güzel bir kuzey-güney ay düğümü sizi güzel olarak etkilemiş olacak. Sevgili boğalar, sağlık evinizde güzel, soğuk algınlıklarına dikkat edin sevgili boğalar. Ve şimdi niyet ettiğimiz falımızı, neyse halimiz çıksın falımız diyoruz. İyilikler bizi bulsun, kötülükler evrene gitsin diyoruz ve 15-22 Ocak Boğa burcunu kahve falına başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle açalım. Şöyle bir baktığımızda neler var? Şöyle bir baktığımızda hemen neler var? Şimdi arkadaşlar bakın ne kadar güzel aslında. Dedik ya hani bu hafta aile içinde, akraba çevrenizde, arkadaş çevrenizde tartışmalarınız olabilir. Bu tartışmalar sizi kötü yönde etkileyecektir. Şimdi şöyle baktığımızda evet, yani bu tartışmalarımız var. Bu tartışmalarda susmamız gerektiği bir hafta oluyor sevgili boğalar. Bu hafta tartışmalara fazla girmeyelim, uzak duralım, susmayı bilelim, bazı şeyleri yutalım, bazı şeyler içimizde kalsın, zaten bir öyle olacak sevgili boğalar. Şimdi pazartesi, salı, çarşamba iş yerinde başarılı olacağınız bir 3 gün oluyor. Aslında bu hafta siz iş konusunda oldukça başarılısınız. Ama pazartesi, salı ve çarşamba günü gerçekten başarılı olacaksınız. İş yerinde herkese kendinizi ispatlayacağınız durumlar söz konusu olacaktır. Kendiliğinden gelişen bazı durumlarda kendinizi patronunuza, müdürünüze ya da işvereninize ispatlayacağınız iyi anlamda güzel durumlar meydana gelişecektir iş yerinde. Yani müdürünüzün, patronunuzun gözünün girebileceğiniz bir hafta olacak. Ve bazı boğalar içinde yurt iş seyahati gözüküyor. Yurt içi ve yurt dışı seyahatleriniz olabilir sevgili boğa bay ve bayanları için söylüyorum. İş gereği yurt dışı ya da yurt içi, ilçeden ilçeye de seyahatleriniz olabilecek. Bu hafta internet iletişimi, satış danışmanı, pazarlama bölümlerinde çalışanların daha çok şanslı olabileceği bir hafta olacaktır sevgili boğalar. Şimdi aile içinde eski konuların açılması ya da bazı gergin ortamlara sizin denk gelmenizle daha çok alevlenen tartışmalar, yani şurada bakın ters düşme durumunuz var. Yani sizin bazı konulara ters, yani aile içindekilerinin anlattıkları sizin aklınıza yatmayan, ters düştüğünüz konularla tartışmalar olacaktır. Bu süreçte sizin sert duruşunuzla birlikte bazı şeylerin daha çok, yani bazı kavgaların daha çok ilerlemesinin önüne geçeceğiniz bir hafta olacak. Şimdi hanenize bu tartışmalarla ilgili sizin sertliğinizi koyacaksınız. Yani siz artık tamam yeter kavga etmeyin diyeceğiniz bir durum bu. Ama bu durum sizin sertliğinizle birlikte hanenize hane dışından çarşamba günü bir para gelmesi söz konusu. Bu eskiden verilen borcun size şimdi geri dönüşümü gibi gözüküyor sevgili boğalar. İş yerinde başarılı olacaksınız demiştik. Sağlıklı bir hafta olacak. Soğuk algınlığına dikkat edin diyoruz. Geçmişte şimdi bakın şöyle görüyorsunuz. Hane içiniz burası. Sağlığınız temiz, güzel. Sağlığınız temiz, güzel. Hane içi burası karışıklığınız. Sizin meşaleniz iş yerinde. Göz önündesiniz. Meşalenizi yukarı kaldırmışsınız. Şurada da yeni bir yolun ağzında siz varsınız sevgili boğalar. Şimdi bunu nasıl yorumlayabiliriz? Siz bu hafta geçmişte yapmak istediğiniz Bazı işler ya da riski göz önüne alıp yapamadığınız kararları bu hafta verebilirsiniz. Bu hafta mesela bir iş yeri açmak istiyorsunuz ama risk alamadınız o dönemde, geçtiğimiz senelerde veya cesaretiniz yoktu, sizi destekleyen yoktu, maddiyatınız yoktu. Yani bir takım sebeplerden dolayı veya bir yere ortak olacaksınız veya yeni bir eğitim almayı düşünüyorsunuz. Yani geçmişte yapamadığınız, riski göze alamadığınız, yapmadığınız birçok şeyi bu hafta göze alıp risk altına girip yaparsanız önünüz açık, yolun ağzındasınız, yolunuz ferah. Bir takım paraları bulup borç da olsa yapacağınız bir hafta olacak. Yeni işler, yeni kariyerler, yeni arkadaş çevresi bu hafta sizi bekliyor. Sosyal olacağınız bir hafta. Kendinize cesarette bulunun, kendinize güzel özgüveniniz olsun. Bu yola inşallah girersiniz. Yolunuz da açık. Ama aile içi olarak iç dünyanız gerçekten karışık olarak gözüküyor. Şimdi çok da geride olduk. Şöyle yapalım. Şimdi tabağımızda da aslında pek fazla bir şeyimiz de çıkmamış. Evet, hanemize yarım ayımız var. Yani aile olarak karışık, iş yeri, sağlık olarak güzel olarak gözüküyor. Aynı şekilde hane içinde nazar göz var. Nazar göz var. Bu yıldızınızın sizin düşük olduğunu, etrafınızdaki negatif insanlardan etkilendiğinizi gösteren bir süreç var. Bir ödül, bir madalya gibi bir şey almanız söz konusu olabilir ve bundan doğacak bir göz yaşı ya da bir göz buğulanması meydana gelebilir diyoruz sevgili boğalar. Şimdi arkadaşlar 15-22 Ocak Boğa Burcu kahve falı yorumumuz bu şekildeydi. Öncesinde astrolojik bir yorum yaptık. Arkadaşlar beni takip ettiğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgiyle, huzurla kalın. Sağlık, mutluluk, para üzerinize yağmur gibi yağması dileğiyle iyi günler.